Aya.
Tamam, orada uçuyor zaten bak. Çok uçtu babacığım.
Aa, kusmadı.
Uçtu.
Baba bu ne? Aa, uçuyor.
Yürürken dikkat, ağaca takılmaz, tamam. Böyle dikkatli götür. Buralara takılmaz. Buradan yürü.
Ha, uçuyor zaten ya.
Sen sıkı tutarsan uçmaz. Bak bizle beraber geliyor, gördün mü?
Ya geldi. Papa.
Bizle beraber yürüyor oraya.
Bu güzel uçurtma.
Evet, çok güzel. Sen seviyor musun?
Bir tane nereye uçtu?
Bir tane gitti, kaçtı bizden.
Ha, o uçtu açtan.
Evet.
Orada bayağı çiçeği yapıyor.
Evet. Hadi buraya doğru yürüyelim mi?
Ha, aya.
Nereye?
Aya. Bak da. Oradan güzel oluyor. Hadi güzel futbol. Güzel.
Ama oraya girersen orada bak demirler var. Demirlere takılır. Gel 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 gel, oraya girme.
Aya, aya.
Tamam.
Baba, hadi bu yani.
Tamam. Bak bakayım uçurtma nerede? Dikkatli, buraya çok basma. Burası pis. Burada dikenler var, ayağımıza batar.
Ha, bu ne? Meydanı
Salyangoz, sümüklü böcek.
Böyle.
Hı hı.
Ya bir tane daha.
Timur el salla buraya. Timur. Timur. Buraya el salla.
Baba.
Merhaba. Buraya bak ama. Buraya bak.
Baba.
Merhaba.
Baba.
Hayır, böyle yapma ama bak böyle yaparsan olmaz. Çünkü çoraplar batacak o zaman. Gel buraya, buraya gel. Lütfen. Uçurtma uçuyor Timur, uçurtmayı uçuruyor.
Orada da kocaman da. Aa, bu ne baba?
Onlar çiçek.
Da baba.
Ama bence koparma. Çok güzel orada.
Aa, ne yüzüyor orada?
Evet, yüzmüyorlar, koşuyorlar.
Aa, bir tane yüzüyor. Orada yapıyor.
Çok dalga var şimdi, yüzülmez.
Ana yüzüyor.
Dur buraya gel, buraya gel. Buradan gidelim hadi gel. Timur. Lütfen Timur. Timur. Babacım. Lütfen üstümüzü batırmayalım şimdi.
Çok çok sıcak.
Çünkü evden çok uzaktayız. Gel. Çok sıcak değil mi?
Evet.
Neden acaba? Yaz mı geldi?
Evet.
Yaz geldiği için mi sıcak?
Evet.
Sen sıcak seviyor musun?
Evet.
Soğuğu seviyor musun?
Çok.
Ha?
Çok seviyorum.
Seviyor musun?
Evet.
Sıcağı mı daha çok seviyorsun, soğuğu mu?
Çok.
Soğuk mu seviyorsun?
Evet.
Sıcaktan sevmiyor musun? Hiç sıcaktan hoşlanmıyor musun?
Aa. Çok seviyorum. Çok.
Soğuk çok mu güzel?
Evet. Ondan çok güzel. Çok.
Ama sen soğuk suyu seviyor musun? Soğuk suyla duş almayı.
Evet.
Ama bana söylüyorsun sıcak istiyorum diğer zaman.
Ama çok.
Buraya gel, burada.
Baba sen duruma alacaksın.
Evet, dondurma alacağız giderken. <clears throat> Eve giderken alacağız babacığım.
Hayır.
Tamam.
Yay.
<laughs> Hop. <laughs> Timur bak, biz burada parti yapıyoruz. Burası bizim parti yaptığımız yer. Ben burada çalışıyorum bak burada. Böyle eğlenceler yapıyor. Burası bizim otel. Ben burada çalışıyorum. Burada da çalışıyorum.
Orada pol Mozart poli vardı.
Evet, orada Molly Polimoz hep geziyordu değil mi orada?
Anne kişi.
Evet.
Neye?
Efendim?
Neye ona kişi?
Onlar bilmem nereye gitti.
Evet düşünüyorum.
Efendim?
Evet düşünüyorum.
Dikkat et düşme, tamam mı?
Ama mana uçuyor baba?
Çok güzel uçuyor değil mi?
Kadar.
Evet, hiç inmiyor aşağıya değil mi?
Evet. Öyle ayağı uçuyor. Annem bu yüzüyor. Baba bu ne? O ne?
O çocuk böyle çocuk bak.
O ne yüzüyor baba?
Denize girecek o.
Nasıl?
Böyle işte gözlüğünü takmış, şnorkelini takmış, paletlerini takmış, değil mi?
Orada.
Evet, oraya yüzmeye gidecek. Dikkat, dikkat, öne demir var, dikkat. Heh.
Nasıl o uçuyor çıkma?
Güzel mi uçuyor?
Uçacak bu. Korkamayacak. Korkamayacak.
O patlamayacak, uçmayacak o.
Korkamayacak.
Hı.
Ama bu da uçacak böyle.
Evet.
Nasıl?
Gel. Buradan gel. Şuradan yürü. Takılmasın oraya. Tamam, şimdi doğru yürü. Ağaca takılmasın değil mi, uçurtma?
Evet.
Takılırsa üzülürüz değil mi?
Evet. Nasıl?
<laughs> Toz çıktı oradan. Hop, dikkat.
Video ada.
Timur, hadi şimdi buraya bak. Video şimdi kapatacağız. Dur bir saniye. Bana bakar mısın? Arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Hepinizi kanalıma abone olmaya bekliyorum de.
Ben sizi bekliyorum arkadaşlar. Bye bye.
Abo- abone olun de.
Abone.
Hadi öpücük. Aferin.